Muhabirimiz Sinan yine çok ilginç ve çok can alıcı bir soruyla yollara düştü.
Mevsim değişiklikleri hanımların, beylerin en çok kilo aldığı dönemlerdir. Bugün Bakırköy Meydanı'nda çok ilginç bir test yapacağız. Vatandaşlarımıza soracağız. Elimde tuttuğum objelerden vücudunuzu hangisine benzetiyorsunuz? Bir kum saatine mi? Bir kaleme mi? Elmaya mı? Yoksa armuda mı? Hadi gelin hep birlikte öğrenelim.
Sinan'ın bu ilginç sorusu bazı hanımların yüzünü güldürdü, bazılarını da kızdırdı.
Efendim, kendinizi kilolu olarak adlediyor musunuz?
Yani şu anda tabii ki biraz.
Biraz var diyorsunuz.
<laughs> Var, var biraz var.
Peki size şimdi bir soru sorsam. Elimdeki objelerden hangisine sizce vücudunuz benziyor? Bir kum saatine mi, elmaya mı, armuda mı, yoksa kaleme mi?
Elma.
Elma. Bir elma kadınıyla karşı karşıyayız. <laughs> Elma Hanım <laughs> diyebilir miyim size?
Diyebiliriz.
Peki bu elma halinizden memnun musunuz?
Ya şu anda tabii ki değilim. Hiçbir bayan memnun değildir. Ee, aslında ben normalde zayıf bir, bir, bir insandım. Bir doktorun <laughs> tavsiyesiyle biraz kilo aldım. E tabii ki memnun değilim tabii.
Kalem.
Kalem. <laughs> Direkt kalem dedik.
Kum saati olur herhalde.
Kum saati, yani üst bölgeleriniz şiş, bel ince, basenler kalın.
Tam değil ama. Öyle deyince olmadı ama.
Bence siz bir kalem kadınısınız, değil mi?
Evet, öyle oldu.
Şöyle bir bakalım. Evet, kalem.
Balık etti diyorlar genelde, ne bileyim ama şunun gibi olur.
Bir balıkla gelseydi keşke. <laughs>
Sinan soruları yalnızca hanımlara sordu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın beyler bu soruya nasıl cevap veriyor.
Kum saatine.
Buyurun elinize alın. Kum saati benim diyorsunuz.
Evet.
Neden kum saatini seçtiniz?
Valla nasıl diyeyim ki? Yukarıdan eksiliyor.
<laughs> Yukarıdan eksiliyor.
Başka başka nasıl özetini yapar?
Şekil olarak sizin göğsünüz kalın, beliniz ince, basenler kalın mı yani?
Şekil olarak. Evet. O kadar da değil de. <laughs> Tam karar veremiyorum.
Elma. Elmayı. Alın elinize elmayı. Bir şöyle bir bakın bakalım. Siz elma mısınız, elmaya mı benziyorsunuz?
Yok, elmaya benzemiyorum da en göbeğime çok ona benziyor.
Elma göbeklisiniz yani.
Evet, elma göbek.
<laughs>
Armut abi.
Armut.
Evet.
Vücudum armuda benziyor diyorsun.
Kalça büyük. Aynen abi.
Neden armudu seçtin?
Abi göbek, işte kalça, basenler.
Bura gö- göbek.
Aynen abi. Şu kafa, bu boyun abi. Şuraya bir tane kafa ekle istersen abi. Hani öyle.
Bazı hanımlarımız da maalesef kendinin ne olduğuna bir türlü karar veremedi.
Sizce kum saati misiniz?
<laughs> Değilim.
Nesiniz elimde tuttuğum objelerden? Kendinizi hangisi olarak görüyorsunuz?
Neyim ben? Elma mıyım? <laughs>
Elma mısınız? <laughs> Şöyle bir bakın elmaya. Elinize alın. Bir elma olabilir misiniz?
Bir elma alamam.
Peki şöyle yapalım. Elma ile armudu üst üste koyalım. Şöyle tutun elinizde. Acaba böyle bir şey misiniz siz? Bu obje size göre uydu mu?
Uydu mu Belgin? <laughs> Uyumuş olabilir.
Ne seçeyim ben? Hadi armutu seçeyim.
Armuta mı benziyor sizin vücudunuz?
<laughs> Ben ne bileyim, göbekliyim işte, hangisi olursa olsun.
Devam.
Tabii severim yemeği içmeyi.
Sağlıklı olarak e, bir problem yok herhalde sağlık olarak.
Yok, şimdi de istersen bunu yerim yani.
Bu arada muhabirimiz Sinan röportaj yaparken iş kazasına da uğradı. Elmasını röportaj yaptığı amcaya kaptırdı.
Elimde bazı objeler var. Sizce sizin vücudunuz... Elmayı aldı gitti abi ya. Elmayı alsam. <laughs> Vücudunuz armuda mı benziyor yani?
Evet, armut tipliyim zaten.
Armut. Şöyle bir bakalım.
Ne yapabilirim?
Onun yanıtını da o zaman şimdi Dilara Koçak'tan alalım mı?
Alalım.
Tamam.